Merhaba, bugünkü videoda Bilge Ana'nın form macunundan bahsetmek istiyorum. Nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır, kullanıcı yorumları nelerdir gibi aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Ürünün güncel satış fiyatıyla birlikte kullanan yorumlarını da sizlerle paylaşacağım elbette. Öncelikli olarak ambalajını incelemek istiyorum. Çok şık ve karton bir ambalajı bulunmakta. Doğal macun şeklinde yazılmış üzerine ve %100 doğal bal ve glikoz içermediği belirtilmiş. Bu üründen bir tane aldığınızda ikincisi çoğunlukla 1 TL'ye satılıyor. Bu anlamda da oldukça ekonomik ürünlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Sabahları full enerjiyle başla diye bir slogan atılmış ürünle alakalı. İçerisinde L-karnitin bulunuyor ve %100 bitkisel glikoz içermeyen bir macun olduğu belirtiliyor. Macunun içerisinde ise nar ekşisi, rezene, sinameki, biberiye, sandaloz sakızı, kiraz sapı, maydanoz, mısır püskülü, yaban mersini, enginar yaprağı, yeşil çay, stevia, L-karnitinin doğala özdeş meyve aroması bulunuyor. Kullanımı ise çok pratik. Doğal içerikler olduğundan ayrışma görülebiliyormuş. Kullanmadan önce tercihen tahta kaşık ile karıştırmak tavsiye ediliyor. Günün her saati tüketilebileceği belirtiliyor. Ürün yaklaşık olarak küçük bir kavanoz boyutunda, şık bir ambalajı bulunuyor. Kullanan kişilerin kullanıcı yorumlarına geçmeden önce fiyatından da bahsedeyim. Şu anda güncel satış fiyatı 179 Türk Lirası. Kargo ücreti ödemiyorsunuz. Kullanıcı yorumlarının verdiği puanlar sonucu ürün 5 üzerinden 4,5 puan almış. Pek çoğu da çok beğenerek kullandığını belirtmiş. İçerisindeki bitkisel bileşenler sayesinde bağırsaklarının çok iyi çalıştığını söyleyen bir kullanıcı tam puan vermiş. Bir başka kullanıcı sabahları aç karnı tüketiyorum. Bu ikinci ürünüm. Çok memnun kaldım. Tadı ağır değil, beni rahatsız etmiyor. Etkisi çok güzel. Çevremde de kullanan arkadaşlarım var zaten yazmış. Bir başka kullanıcı lezzeti çok güzel, glikoz içermiyor olması çok iyi, sağlam bir şekilde de elime ulaştığı için çok teşekkür ediyorum demiş. Bir başka kullanıcı yaza fit girmek ve metabolizmamı hızlı çalıştırması için aldım, kesinlikle memnun kaldım demiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha önce hiç kullanma imkanınız oldu mu? Eğer olduysa siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.